Evet arkadaşlar, şimdi kanalımıza hoş geldiniz. Size bugün Volkswagen J motor silindir eksantrikleri değiştik. Onların sentesini göstereceğiz. Gördüğünüz gibi. Öncelikle şu ön taraftan bunu kilitliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada deliği var. Gördüğünüz gibi şurada bir delik var kilitlemek için. Bunu kilitliyoruz. Ondan sonra eksantriğin şu delikleri düz olması gerekiyor. Yani buraya lokma girecek şekilde olacak. Arkaya geçtiğimizde de arkada da sentesi var. Gördüğünüz gibi arkadaki bu vakum pompasına takılan şeyi böyle dümdüz olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu noktada dümdüz yukarıdaki noktaya bakacak, üst ön noktaya. Bu şekilde ayarlarsanız arkadaşlar sıkıntı yaratmaz. Eğer bu şekilde ayarlamazsanız zaten arabada sente hatası verecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde kilitlerseniz topladığınızda hiçbir sorun yaşamazsınız. Teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin.